Ben Okan. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar. Bir saniye sesini kısayım. Kıstım. Arkadaşlar bugün <laughs> tamam, şunu arkaya atalım. Bir saniye, webcam'i de ayarlıyorum. Ama bir saniye, şunu şuraya atmam gerekecek. Hı. Bugün arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız. Bugün PUBG'de eğitim alanında şurada altta, şurada, şuraya getireyim kamerayı. Şurada altta gördüğünüz training alanı var ya. Evet. Oradaki şeye gireceğiz. Girdim. Birinci seçtim. Üçüncü seçim. Üçüncü seçtim. Oradaki kamuflajları size göstereceğim arkadaşlar. Oradaki kamuflajları göreceğiz. Yani şimdi şöyle ayrı bir telefon olması lazım çekim yapmam için. Telefon bu kamerasına bakıyorum. <laughs> Ayrı bir kamera olması lazım ki beni çeksin. Sonra ben o görüntüyü kendime aktarıp webcam'i kendim koyayım yani. Ama maalesef şu anda başka bir telefonum yok. Var ama çalışmıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Açılıyor. Şarjım 82. Evet, geldi. Ara sıra parmağım şöyle gelebilir, kusura bakmayın. Evet, ilk önce araba almaya gidelim. Bir tık kasıyor mu lan, nedir? Bakayım, aynen bir tık kasıyor. Çünkü kaydediyorum. Bu ne lan? Motora ne yaptınız oğlum? Ben motor seviyorum. Bunu alalım ya. Başka hızlı, aha, hızlı araba vardı bir dakika. Evet, işte bu. Motordan ayrılamadım lan. Nerede? Burada. Üstü açık mı kapalı mı? Açık ver ya. Of, kameraya geliyor yapalım. Şimdi. İlk öncelikle bomba almaya gidiyoruz. Oo. Kusura bakmayın. Aa, efendim geliyor. Oha, yaktılar lan arabamı birileri. Şimdi bir dakika, iniyorum, indim. Bir dakika, bombalar neredeydi lan? Ha, şurada. Abo, bu kadar kasmaması lazım ya. Çok şey ya. Mobizen'den kaydediyorum. Tamam, 3 tane yeterli olur. Çok fazla bombaya ihtiyacımız yok. İnemiyorum.
Bu sefer gaz tuşuna basmayacağım. Elim geliyor yoksa böyle. Şimdi biraz basalım. Tamam, çektim elimi. Bunu inebiliriz arabadan. Evet, ilk kamuflajımızın yeri neredeydi lan? Heh, burada. Bu arkadaki çalının içine girdiğiniz zaman, bir dakika, birinci şahısı aldım. Gördüğünüz gibi içine girdiğimiz zaman koyu kahverengi avcı kamuflajı böyle alıyoruz. Çok güzel. Şöyle size göstereyim. Bir dakika çıkayım içinden. Gördüğünüz gibi. Başka bir tane daha var arkadaşlar. Bunun için bomba gerekiyor. Şimdi şu duvarı ilk önce geçiyoruz. Şu duvarı ilk önce bir arkasına geçiyoruz. Sonra bu şeyin yanına geliyoruz. Bakayım. Bir dakika, bombayı çekmeden tam. Aynen tam buraya geliyoruz. Buraya küçük bir bomba sallıyoruz yere doğru. Sonra bombanın bizi uçurmasına izin veriyoruz. Hop, çıktım. Burada bir tane tavuk var. Buna silah milah vurmak işlemiyor. Bir işe yaramıyor yani. Ölmüyor. Burada da normal çöl kamuflajı var. Aralarındaki farkı göstereyim. Aha, o aşağı gitti. Yani bu koyu şey, önceki koyuydu, bu açık renk. Şimdi arabamıza dönelim arkadaşlar. Elim sürekli geliyor, kusura bakmayın, mecburum yani buna. Yoksa ben de istemem yani, ayrı bir webcam'im olmasını isterim yani. Baksanıza şuraya getiriyorum. Kamera ne kadar geniş açılı alıyorsa artık yani. Şu anda oyuna bakıyorum. Hop, son anda vurmadan geçtik. Evet, üçüncüsü. Bir dakika, onu en sona bırakacağım. Burada değildi zaten. Niye gitmiyor araba? Bir saniye gaza basayım, geri geleyim. Yok, gitmiyor. Ben motorumu alabilir miyim? Böyle böyle sallayınca böyle oluyor arkadaşlar. Motor yok lan. Arkadaşlar motor yok. Aha, buradaymış. Ama ben bunu sevmiyorum. Bir yazı arabada. Evet, gene bir tane arabaya ihtiyacımız var. Bu sefer kesin arabaya veya bombaya ihtiyacımız var. Ama bombayla tutturma ihtimaliniz çok yüksek olmayabilir. Arabayla direkt çıkabilirsiniz. Buradan bu bombaların arkasında iki tane ev var ya arkadaşlar şurada. İki tane ev var biliyorsunuz. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Evet, iki tane ev var. Bakayım. Aynen, bakın iki tane ev var. Birinde şu şeyden var, birinde bundan yok. Bu şeyden olan evin arkasına gidiyoruz.
Evet hadi. Ya gaza basıyorum, kusura bakmayın. Uzun süreden sonra ilk defa video attım ama arkadaşlar yani yapacak bir şey bulamıyorum. Yani video fikri de bulamıyorum ve eve hapis olduğum için evde yapacak video fikirlerim yok benim yani. O skill'ler yüklenmedi daha bana. Yani maalesef bayağı süredir atmıyordum. Evet çıktım. Bu arada YouTube yorumlarımı kapatmış. YouTube aç lan yorumlarımı. Evet buraya çıktığımız zaman da kar kamuflajını buradan elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Gitti bak geri geldi. Aldım aldım aldım. Habire alabiliyorum buradan. İstediğim kadar gördüğünüz gibi bir sürü oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Ve 10-15 tane <laughs> falan diyormuş. Yok 10-15 tane yok ama neyse. Arabamızı alıyoruz tekrardan. Gene araba lazım. Yani tabii ki de araba lazım değil. Ama yani buradan, eğer buradan gelip kar kamuflajını aldıktan sonra oraya gideceksiniz, arabanız lazım. Hop, geçemedim şuradan, bir azıcık sola kıracağız. Oğlum! Bir öne bir arkaya çarpıyorum ya. Arkadaşlar böyle oluyor işte. Ben sinir oluyorum bu oyuna. Bir de hileler çok fazla arkadaşlar. Ben o ağaç zannettim. Yanından geçiyorum zannettim. Webcam'e bakıyorum şu anda. Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar zaten şu eğitim alanında başlıyorsunuz. Şu ileriden. Buradan yani yürüyerek koşarak buraya gelebilirsiniz. Gelin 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 gelin. Sonra bu benim arabayı park ettiğim yere böyle park edin. Evet arabadan nasıl ineceğim? İşaret şurada. Heh, indim. Tamam çok güzel. Evet. Buradan istediğinizi alıyorsunuz. Ben jet ski'yi almayı tercih ediyorum. Daha hızlı gidiyor. Bas. Ama çok dönüyor arkadaşlar. Bu haberiniz olsun. Böyle takla atabilir yani bir anda. Şöyle normal gaz basarsanız sıkıntı olmuyor çok ama eğer şey yani şey basarsanız nitro, o zaman sıkıntı. Çok fazla döndürürseniz, çok fazla azıcık bile döndürseniz gidiyor. Evet neredeydi? Heh, burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok merak edilen çöl kamuflajı da burada. Normal kamuflaj. Gördüğünüz gibi yeşil kamuflaj. Bugün 2020'nin Nisan'ı, 2021 Nisan Salı günü. Tabii ki de şey var. Neydi o? Dışarı çıkma yasağı. Evet. Gazlayalım burada. Abo. Ters dönme, ters dönme. Millet de kullansın oğlum. Biz niye boşuna ters döndürelim? Aha. Kayma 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 ya. Şimdi seni patlatmak zorunda kalacağım. Neyse bana ne, millet patlatsın ya. Ben onlarla mı uğraşacağım arkadaşlar? <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben özellikle şu arabayı çok bekliyordum. Hep görüyordum. Bakın. Arkaya bindiğiniz zaman birinci şahısta çok tatlı gözüküyor. Baksanıza şey gibi. Köylerde olur yani pırpırlar. Onlar gibi baksanıza. Oo, baksana döndürüyorsun dönüyor. Vay çok iyi ya. Şu an oyuna odaklandım ben. Baksana ne güzel dönüyor. Şu anda tam gaz sola döndüm. Bu arada bir konuya daha açıklık getirmek istiyorum. Bir dakika, birinci şahısı alalım. Üçüncü şahısı. Hop. Evet, tamamdır, indik arabadan. Bu arada bu motorlarda şöyle bir sıkıntınız var diyorsunuz. Yani her zaman olan bir sıkıntı, üçlü sağa çekiyor. Yani sağa kayıyor. Onda yapılacak bir şey yok. Ama şöyle bir saniye. Bazıları şundan da şikayetçi olabilir. Sağa çevirdiğinizde böyle dönüyor. Yani yana doğru yatıyor ama hiçbir zaman düşmüyor arkadaşlar. Bundan emin olun. Hiçbir zaman yana doğru düşmüyor çevirdiğiniz zaman. Yani böyle kaysa bile, yamulsa bile düşmüyor gördüğünüz gibi. Yani yan düşmüyor. Boşuna yani böyle tam dönerken gazdan elinizi çekmeyin. Zamanınızı harcamayın. Yani şöyle yapıyorum ben de eskiden. Sonra tam böyle düşecekken gazdan elimi çekiyordum. Sonra bu tarafa doğru yatırıyordum hemen. Artık gerek yok. Bunu kendim yani denedim ve baktım oluyordu. Yani çok merak etmiştim. Oyun bitmişti ve ben motorla gezerken bitirmiştim. Adamı yanlışlıkla ezmiştim. Zaten ezmem gerekiyordu. Adamı ezmiştim arkadaşlar. Adamı ezdikten sonra dönüyordum lan. Nasıl oyun bitti. Dönelim bakalım. Düşersek de düşeriz. Dön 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 dur. Olmuyor, düşmüyorsun. Çok güzeldi. Ben de bunu beğendim. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Yani uzun süredir video atmıyorum. Atmaya çalışacağım. Yani bu yani arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar videonun sonundayız şu anda. Ama olsun, ben bir sonraki atacağım video muhtemelen eğlence, gülmeme challenge falan olur. Onun için yani ona böyle yönelik tarzı bir şey ama bir deney. Yani şimdi hani bu uhuyu açıp buraya sürüp sonra böyle şişiriyorlar, balon oluyor ya. Gerçek doğru. Denedim oldu. Balon oldu ama çektim cart diye zar zor koptu. Çok bekletmeyin arkadaşlar. Bir saniye. Netlesin. Çok bekletmeyin. Hemen suyu açmanız gerekiyor yapacaksınız da. Bir saniye netlemiyor. Bir saniye şunu koymam lazım.
Böyle. Netlemek üzere. Gördüğünüz gibi böyle kalıntılar oluşuyor. Şu şekilde. Yani bu yüzden yapmayın arkadaşlar. Bu yüzden asla yapmayın. Yani musluk şimdi gitti, çalışıyor. Ama normalde böyle diye akmıyor. Şşş diye akıyordu. Bu oldu şimdi. Makine gibi. O yüzden yapmayın siz. Görüşmek üzere. Bay bay.